Pascal, şu an stüdyomuzda kim var kardeşim?
Yes sir. Büyük başkan geldi abi.
Hanımlar beyler, Türk ve dünya futbolunun en tepesindeki isim. Futbolun duayeni, hakemlerin korkulu rüyası. Büyük başkan, manyak, arızalı, Saint Thunderbolt. Stüdyomuza teşrif edin. Hoş geldiniz büyük başkanım, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk Kadir. Hoş bulduk. Aferin bak stada sokacağım seni bu sene. İstediğin zaman gel.
Başkanım ya ben sokacağım mı?
Aa, German Lens. Ne haber lan? Oğlum sen idmanda değil misin? Ne geziyorsun peşimde benim?
German Lens mi? Kim o lan?
Büyük başkanım karıştırıyorsunuz, bu Pascal Nouma ya, tanımadınız mı?
Tanımadım. Bugün kime baksam gözüme lens gibi gözüküyor benim ya.
Ya büyük başkanım derbi için ne diyeceksiniz? Herkes sizi bekliyor. Ağzınızdan çıkacağı bekliyor. Ne oldu derbide? Niye böyle oldu?
Şimdi bak Kadir. Bak şimdi maç karanlıkta oynandı. Hiç seyirci falan yoktu yani. Çıkmadı. Ben böyle derbi maç olmaz diyorum Kadir ya.
Ne? Ya başkan İstanbul'da hayat durdu. Ne karanlığı ya? Nasıl çıkmadı?
Ben stada girdim kapkaranlık her yer ya. Kimse yok. Sağ gözükmüyor. Ben 90 dakika oturdum kalktım ben. Kaç kaç bitti maç ya?
Ya büyük başkanım nasıl olur? 50 bin kişi vardı statta ya.
Yalnız bak Beşiktaş'ı tebrik ederim. Aferin Pascal bak çok modern stat yapmışlar. Maçın oynandığını anlamıyorsun bile ya.
Ya başkan sen nereye gittin ya? Bizim stadyuma gittin. Maç Kadıköy'deydi.
Yapma ya. Ya doğru mu lan?
Ya büyük başkanım karanlık bomboş statta oturdun mu harbiden 90 dakika ya?
Evet. Valla çok centilmence maç oldu. Hakem düdük bile çalmadı diye seviniyordum ben de ya.
Ya büyük başkan bizi mi yiyorsun?
Şaka yaptım ya. Ya nasıl yani? Nasıl oldu bak.
Ha, hiç belli olmadı şaka yaptınız büyük başkanım.
Ya şaka yap dediler bana Kadir.
Ha.
Yani başkan dediler. Çok sert bir imajım var. Böyle azıcık yumuşat dediler bunu. O yüzden bundan sonra böyle şaka yapacağım. Şişt, Pascal ne yapıyorsun lan?
Ay, oynama.
Bak gördün mü? Bak çok şakacıyım. Ya bundan sonra böyle. Büyük başkan Saint Thunderbolt bundan sonra şakacı.
Peki büyük başkanım derbi maçtan bahsedelim biraz. Mesela Beşiktaş hiç akın geliştiremedi. Neden acaba?
Evet ben söyledim. Şenol'u aradım ben. Fener maçında akın geliştirme Kiev maçına kadar bozulur. Bekle Kiev maçında akın geliştirirsiniz dedim ben buna.
O ne dedi?
Valla o da hayat yaşamın aynasıdır. Yaşamak hayatın sırrıdır. Arkasında sırrı olmayan cam görüntü yansıtmaz dedi.
Allah Allah. O ne demek büyük başkanım ya?
Ben de anlamadım. Filozof bir yönü var ya bu Şenol'un, o yüzden herhalde.
Başkanım Fener nasıldı?
Beğenmedim.
Aa neden beğenmediniz? Daha derli toplu oynadı Beşiktaş'a göre Fenerbahçe.
Elini oynadı Fener Kadir. Yani böyle dikini oynasaydı bu maçı kazanırdı. Devre arasında aradım ben bu diki. Niye eline oynuyorsun? Dikini oynat dik dedim takımı.
Hı.
Advokat ne dedi?
Dikine oynayınca çok yoruluyoruz büyük başkanım dedi.
Peki büyük başkanım Fenerbahçe Lens'le başlasa daha iyi olma mıydı?
Aferin bak, aferin bak, doğru söyledin. Evet, Lens'le başlamak gerekirdi. Aradım ben bu diki.
Evet.
Niye Lens'le başlamadım maça lan dedim.
O ne dedi?
Maça besmeleyle başladık başkanım dedi. İkinci yarı Lens'le başlayacağız dedi. Kafası karışmış bu dikin ya.
Allah Allah. Peki büyük başkanım bu hafta en çok Galatasaray yaradı galiba. Galatasaray'ın üstündeki bütün takımlar puan kaybetti değil mi?
Evet, aradım ben bu Rikering'i. Ne yapıyorsun dedim. 7 yaş grubu altyapının mamasını hazırlıyorum başkanım. Nişastalı muhlama yaptım. Altyapıdaki bebelere el cihazımda yedireceğim. Ocakta yemeğim var, sonra konuşalım mı dedi. Altyapıya gönül vermiş bir adam ya, çok takdir ediyorum ben bu Rikering'e. Bak bu sene stada sokacağım onu, aferin. Aferin.
Telefonunuz çalıyor başkanım.
Ha, benimki ötüyor.
Ha, çalıyor.
Alo. Alo. Kimsin? Sosa mı?
Oo, Sosa mı arıyor? Selam söyle.
Sosa Fener'e gelmek mi istiyor başkanım? Bir sorsanıza ya.
Ya yok lan, futbolcu olan değil, restoran Sosa. Ha, alo.
Ha.
Bana bak. Ha, yaz oraya. Mercimek salatalı wrap istiyorum ben. Ha, içine de lahana turşusu koyun. Ha, Metro FM'deyim. Ha, kuryeye söyle. Bak sakın merdivenden çıkmasın, belası ona. Ha, alçaklar lan köyler, satılmış köpekler. Ulan bana yemeği merdivenden getirmeyin lan.
Ya Kadir, eğil abi eğil. Bir şey gelecek.
Oha büyük başkanım. Doçkayı nereden buldun ya?
Merdivenleri tarıyorum. Merdivenleri kullananlara ölüm.
Aragaz.